Beceri sahibi olmanın diploma sahibi olmaktan daha önemli hale geldiği günümüzde, üretim ve hizmet sektörünün aradığı nitelikli ve yetişmiş personel ihtiyacını karşılamak için tam donanımlı meslek liseleri en doğru adrestir. Ülkemizde sayıları her geçen gün artan nitelikli istihdam projelerinin aranılan ve güvenilen çözüm ortakları olarak meslek lisesi mezunları iş dünyasının gizli kahramanlarıdır. Son teknolojiyle donatılmış sınıf ve laboratuvarlarda kaliteyi ön planda tutan, modern çağın gerektirdiği yeni programları kullanabilen, yaratıcı ve ekip çalışmasına uyum sağlayan öğrencileriyle meslek liseleri, temsil ettikleri sektörleri ulusal ve uluslararası ölçekte en üst seviyeye çıkararak oluşturdukları nitelikli istihdamla Türkiye'nin geleceğinde fark yaratmaktadırlar. Biliyoruz ki Türkiye'nin geleceğinin şekillenmesinde çağdaş ve modern meslek liselerinin yetiştirdiği nesiller büyük rol oynayacaktır. Geleceğim mesleğim, mesleğim geleceğimdir.